Merhaba arkadaşlar, ben Metin Şen. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle fikir ürünü sahipliğinin temel yapısını ele alacağız. Temel yapının fikir ürünlerine uygulanması. Doğa yaşadığımız ortamı güzel olarak yaratmış, taş, toprak, su, deniz, orman ve bütün canlılar doğanın eserleridir. Fikir ürünü sahipliğinin temel yapısı başlangıç olarak insan, akıl, fikir, ifade ve korunabilirlik olarak ise ürün sahip hak olarak tanımlayabiliriz. İnovasyon. Maddesel olmayan varlıklar için yer alan inovasyon, Oslo kılavuzundaki yeni veya önemli ölçüde değiştirilmiş ürün veya sürecin, yeni bir pazarlama yönteminin, iş uygulamalarında, iş yeri organizasyonunda veya dış ilişkilerde yeni bir örgütsel yöntemin uygulanması olarak açıklanmıştır. Fikir ürünü. Fikir ürünleri için bir biçim kazandırılarak ifade edilmiş fikirler anlamındadır. Korunabilirlik fikir ürünleri biçimlenire şekillere göre adlandırılmıştır. Eserler, buluşlar, endüstriyel tasarımlar, entegre devre topografyaları, markalar gibi. Fikir ürünü sahibi, eser buluşun endüstriyel tasarım, marka, coğrafi işaretler ve benzerleri gibi fikir ürünlerini oluşturan kişi veya da kişiler fikir ürünü sahibi olarak belirtilir. Fikir ürünü sahibi hakları, fikir ürünü üreten ile üretmeyenler arasında bir denge kurmak için özendirilmesi fikir ürünü üretenleri korumak yoluyla oluşmuş ve fikir ürünleri sahiplerine fikir ürünün kullanımına ilişkin tanınacak özel hak ve yetkiler ile sağlanmıştır. Korunabilirlik ürünler. Fikirler değil, fikir ürünleri korunabilir. Bir biçim kazandırılmış bir ürün şeklinde ifade edilmemiş fikirler için herhangi bir yasal koruma söz konusu değildir. İfade edilmek. İfade edilmekten amaçlanan fikir ürünlerinin biçim kazandırılarak oluşturulmasıdır. Korumanın başlaması için fikir ürününün oluşması ön koşuldur. Henüz yazılmamış bir roman, tamamlanmamış bir buluş, görsel anlatımını oluşturmamış bir endüstriyel tasarım, tescil başvurusu yapılmamış ya da henüz kullanılmamış bir marka için koruma başlamamıştır. Temel yapının fikir ürüne uygulanması. Ürün sahip ve hak kavramı fikir ürünlerinin uygulandığında yapı fikir ürünü, fikir ürünü sahibi, fikir ürünü sahibinin hakları olarak şekillendirilmektedir. Gerçek hak sahibi. Eserin, buluşun, tasarımının gerçek sahibi o fikrin ürününü oluşturan kişidir. Bütün fikir ürünleri üzerinde fikir hak ise doğal olarak fikir ürünlerini oluşturan kişilere ilişkindir. Manevi haklar yalnız gerçek fikir ürünü sahibi tarafından kullanılabilen hak türüdür.
Fikri hak. Fikir ürünlerinin yasal korunmasına fikri haklar <laughs> terimiyle ifade edilir. Dünya Fikir Hakları Örgütü fikri hakları ile iki ana başlık altında değerlendirmektedir. Bilim, edebiyat ve sanat eserleriyle ilgili haklar, eser sahibinin hakları, buluşlar, endüstriyel tasarımlar, markalar ve coğrafi işler gibi olarak yorumlanmaktadır. Eser sahibinin hakları ile sınai haklar arasındaki en belirgin farklılık, sınai haklar genellikle belgelendirme söz konusu iken eserlerin doğal korumadan yararlanarak korumasıdır. Yeni özgün kavramlar. Fikir ürünü sahipleri hakları ile ilgili iki kavram, evrensel boyutu belirtilen yeni ve özgün kavramıdır. Yeni özgün bir fikir ürünü tasarladım iddiası ileri sürüldüğü zaman bu iddia konusu fikir ürününün herhangi bir ülkede pazarda satılan ya da fuarda sergilenen ya da herhangi bir ortamda önceden ya da önceden yayınlanan bir başka kişiye ait bir fikir ürünü ile aynı olmaması, bıraktığı genel izlenim olarak bilinenlerden ayırt edilebilir olması gerekmektedir. Hakkı Telif Kanunu 1910 ve 1952 yılında Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu ile değiştirilirken bu terime yer verilmemiştir. <clears throat> Yasada yer alan eser sahibi, eser sahibinin hakları sıralaması değerlendirildiğinde doğru terim eser sahibinin hakları olmalıdır. Bugünlük konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.